Merhabalar, bugün sizlere KOLERA hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. KOLERA, bağırsak enfeksiyonuna bağlı olan, akut ve şiddetli ishal ile seyreden bir hastalıktır. 1817'de Japonya'da, 1826'da Moskova'da, 1831'de Berlin'de, Paris'te ve Londra'da salgınlar başlamıştır. Sonrasında Londra'dan göçmenlerle Kanada'ya ulaşan salgınlar birçok insanın ölümüne neden olmuş ve ardından 1892 yılında Hamburg'da salgın olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki en büyük KOLERA salgını 1912-1913 Balkan Savaşları sırasında yaşanmıştır. Ordu personeli ve muhacirler arasında ciddi zayiata sebep olmuştur. Ölüm riski çok yüksek olan ve bugün hala binlerce insanın ölümüne yol açan koleranın tedavisi aslında fazlasıyla basittir. Ağızdan sıvı tedavisi olarak da adlandırılan tedavi ile KOLERA hastaları kısa sürede sağlıklarına kavuşabilirler. Bu tedavide hastaya vücudun normal sıvı elektrolit dengesine eşdeğer bir tür tuz ve glikoz karışımı içirilir. Herhangi bir şey içemeyecek durumda olan daha ağır hastalara ise karışım damardan verilir. Durumu çok ağır ve acil olan hastalara ise antibakteriyel tedavi uygulanır. Her şeyden önce su kaynaklarının ve içme suyunun temiz olması çok önemlidir. Eğer kullanılacak suyun temizliğinden şüphe varsa, suyun önce kaynatılıp sonra kullanılması daha sağlıklı olacaktır. Dışkıların hijyenik bir biçimde yaşama ortamından uzaklaştırılması, düzgün bir kanalizasyon sistemi çok önemli bir faktördür. Pişmemiş yiyeceklerin yenmemesi, çiğ gıdalardan uzak durmak ve özellikle çiğ balık tüketilmemesi koleraya karşı korunmak için önemlidir. Her ne kadar bazı ülkelerde KOLERA aşıları mevcut olsa ve uygulansa da bu aşıların hastalığa karşı güçlü bir bağışıklık geliştirdikleri söylenemez. İdeal bir KOLERA aşısı için yapılan araştırmalar hala devam etmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.